Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizdeki sorumuz şöyle. Çevresi 30 santim olan bir çemberin içine köşeleri çember üzerinde olacak şekilde bir dikdörtgen çiziliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu dikdörtgenin kenar uzunlukları olamaz? Şimdi bunun için arkadaşlar ne yapalım? Öncelikle bir çember çizelim. Çemberimizi çizdik. Şöyle ama tabi burada şey olmayacak. Biraz küçültelim sorumuzu. Evet, şöyle bir güzelce çember çiz. Pardon. Evet, bu şekilde çemberimizi çizdik. Tamam. Sonra bunun içerisine bir dikdörtgen çizecekmişiz. Evet, bu şekilde dikdörtgeni çizdik. Güzel. Çevresi 30 santim. Çevresi 30. Çevresi nasıl buluyorduk? 2 pi r. Pi'yi 3 alınız diyor. 2 çarpı 3 çarpı r. 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 30'muş. O zaman r eşittir arkadaşlar 5. Yarıçap 5. O zaman çap 2R, yani büyük R eşittir 10. Yarıçap 10. Şimdi bakın. Bu tür sorular şöyle çözülüyor. Dikdörtgen. Şimdi dikdörtgenin köşegen uzunluğundan gideceğiz. Dikdörtgenin köşegen uzunluğu kaç olur arkadaşlar? Çaptır. Neden? Neden? Şimdi bakın. Bu açılar çevre açı. Çevre açılar 90 derece. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Yani dikdörtgenin köşegeni çemberin çapı olacağını nasıl anladık? Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Şimdi burada burası 10 birim olacak. 6, 8, 10 olur. Kimse karışamaz, kızamaz yani. Kareleri toplamı onun karesine eşit olacak. Burada 5 kere 5 25, 2 kere 25 50, 50, 10 da bu olmaz. Nasıl olacak değil mi? Mümkün değil. Yani nasıl olsun yani? Direkt buldum. R'yi yapmadım buradan. Buradan gittim aslında ama direkt bulduk. Evet. Yani şu uzunlukların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit olacak. Çünkü artık bir dik üçgen ikiye böldüğümüz zaman. Bence çok güzel bir soru olmuş. Harika bir soru olmuş yani. Evet, yine dik üçgenin güzel bir uygulaması olmuş arkadaşlar. Eşkenar dörtgen şeklindeki bir örtü. Dikdörtgen bir masayı örtünün köşeleri kısa masa kenarlarının orta noktadan gelecek şekilde örtülüyor. Kısa kenar 1 metre yani 100 santim. O zaman 50 santim 50 santim böler. Masanın kısa kenar uzunluğu, yani uzun kenar uzunluğu 2 metre yani 200 santim. O zaman 100 santim 100 santim diye böler.
Tamam. O zaman örtünün çevre uzunluğu. Şimdi bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. Bir kenar uzunluğu. Bir kenar uzunluğu nedir arkadaşlar? Şimdi bakın bu tür sorular, bir de şöyle bir kolay yöntem öğreteyim size. Özel dik üçgenler vardı ya, bir de şöyle bir özel dik üçgen var. Hemen çizelim. Bakın gençler, sevgili arkadaşlar. Şimdi bir kenar uzunluğu A, diğer kenar uzunluğu 2A ise o zaman A, 2A, A kök 5 olur. Veya sınavda bunu hatırlamazsak mecburen şunu yapacağız. 100 kere 100 10.000 mi? 100 kere 100 10.000. Karelerini alacağız ya, 10.000. 50 kere 50 50 2500. Tamam mıyız? Şimdi bu pardon, topladığımız zaman 100 12.500 olur. 12.500. 5'e bölersek 2500 mü olur? 2500 çarpı 5 oldu değil mi? 2500 de 20 50'nin karesi olduğu için o zaman 50 kök 5 olur. Tamam. Şu kenar uzunluğu 50 kök 5 oldu. 50, 100, 50 kök 5. A, 2A, A kök 5. Küçük olan. 50 kök 5, 50 kök 5, 50 kök 5, 50 kök 5. 4 kere 50 kök 5, 200 kök 5. Olay bu. Pardon. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz bu şekilde. Sonraki derse görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.